Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere oyun... Ay, bunun adı ne ya? Yabancı yabancı oyun yüklüyor. Bu Aa, çok ses ya. Arkadaşlar normalde yüzümü 30 abonede gösterecektim. Kanalıma hiç abone olmuyorsunuz. O yüzden artık 40 ya da 50'de göstereceğim. Arkadaşlar niye abone olmuyorsunuz acaba? Kötü mü videolarım? Kötüyse yazın aşağıdaki yorumlara. Kızmıyorum, bir şey demiyorum. Kötüyse yazın işte yorumlara. Azıcık da yorum yazın. Hiç yazmıyorsunuz. Oyunlar oynadıkça. İlla kanalımı mı kapattıracaksınız bana? <laughs> Kapatmayın. Biraz hızlı gitsene şu ya. İlla 5. olacak. Of of. Çok sıkıcı. Oy, birinci ben oldum. Birinci oldum. 5 yok. Beşinci olmuşum. Atıyorum. Attım. Gol. Ne oldu? Gene gol. Ya. Oha. Ya arkadaşlar çok iyi. Gene gol. Ya. Aklım gitti gol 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 atmaktan. Gel benim şapşirim. Nedir şavarı bab? Bu arada misafirlikteyiz. Gidin şamarı değil mi? Siz hangi ülkede yaşıyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Bak.